Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulüna Muhammedin ve alihi ve sahbihi ecma'in. Kardeşler, evet. Kardeşler 13. hadis-i şerifte An Ebi Hamzete Enes İbni Malik radıyallahu teala anhu hadim Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Aleyhisselatü vesselam Efendimizin hizmetçisi Enes bin Malik, yani ona hizmet eden Seyyidül kavm hadimuhum, yani bir kavmin hizmetçisi, bir kavme hizmet eden onların efendisidir diyor Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam. Yani o bizim efendimizdi. Değil mi? Alemlerin efendisine hizmet eden bizim efendimizdir. Efendimiz Enes bin Malik'ten Annebi sallallahu aleyhi ve sellem, Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle dediği rivayet olunmuştur. La yu'minu ahadukum hatta yuhibbe li ahihi ma yuhibbu li nefsihi. Ravahul Buhari ve Müslim. Muttefakun aleyh bir hadis kardeşler. Ebi Hamza Enes bin Malik radıyallahu teala anhu Resulullah aleyhisselatü vesselam'dan şöyle işittiğini, şöyle rivayet olundu. Efendimiz şöyle buyurdu. Sizden bir kimse kendi nefsi için sevmiş olduğu şeyi kardeşi için de sevmezse tam bir şekilde iman etmiş olmaz. La yu'minu diyor Efendimiz. Burada bir nefyül iman. İmanın nefi var. La yu'minu, yani iman etmiş olmaz. Şimdi iman etmiş olmaz. Burada nefi iki şekildir. Bir hakikatin nefi vardır. Bir de kemalin nefi vardır. Bu kemalin nefidir. Yani layıkıyla iman etmiş olmaz. Yani o dinden çıkar, o yani Müslümanlıktan ve müminlikten, İslam'dan çıkar anlamında değil. O imanın kemaline ulaşamaz. Yani imanın kemaline, kemal derecesine ulaşabilmesi için ne yapması gerekiyor? Kardeşi için istemiş, kendisi nefsi için istemiş olduğu şeyi kardeşi için de ister kardeşler. Buradaki kardeş kelimesi iki manada anlaşılmış. Birincisi Müslüman kardeşidir. Yani sadece Müslüman kardeştir. Müslüman kardeş için istemiş olduğu, kendisi için istemiş olduğu her şeyi Müslüman kardeşi için de ister. Yani biz kendimiz için ne istiyoruz kardeşler? Cennet istiyoruz değil mi? Allah'ın rızasını istiyoruz. Kardeşim, Müslüman kardeşimiz için de ne yapacağız? Cennet isteyeceğiz. Onun cennete gitmesini isteyeceğiz. Kendimiz için nasıl cennet vesileleri elde ediyorsak, bunları araştırıyorsak kardeşlerimiz için de bunu isteyeceğiz. Bir sevginin alameti nedir kardeşler? Ona sadakat ve samimiyetle davranmaktır. Hani hatırlıyorsanız eddinu nasihatun dediğimizde sadakat ve samimiyetle davranmaktı. Hani orada da geçmişti hatırlıyorsanız. Lil müslimine Müslümanların geneli ve Müslümanlar yöneticileri için nasihat etmekti. Orada nedir? Orada geçmişti, orada bahsetmiştik. Burada da aynı. Yani Müslümanı sevmek ne demektir kardeşler? Onun için sadık olmak ve onun hayrını istemektir. Onun gıybetini yapmamaktır. Onu yani hem fiili Bir şekilde ona zarar vermemektir. Hem de manevi olarak ona zarar vermemektir. Bakın haset, gıybet gibi şeyler insanları ne yapıyorlar? Etkiliyor. Ve bu etkiler onların hayatlarına mal oluyor. Yani onların yaşantılarına, hayatlarının verimliliklerine mal oluyor. Bir Müslüman kendi nefsi için istemiş olduğu bütün hayırları ne yapacak? Kardeş için de isteyecek. İkinci manada kardeşler buradaki uhuvvet yani insanlık bakımından kardeşliktir. Hani bazı hadis-i şeriflerde diyor ki hani ila Medyene ahahum Şuayb'a. Öyle mi? Medyen'e kardeşleri Şuayb'ı gönderdik diyor. Yani kardeşleri Şuayb'dan kasıt ne? Yani onların kavim olarak kardeşi, yani insanlık olarak kardeşiydi. Bu İbn Abbad mesela Delil Falih'inde demiş ki buradaki kardeşlik umumu manada anlayacak olursak biz bir insan için eğer bu kimse kafirse onun hidayetini istemeliyiz. Eğer o kimse Müslümansa onun İslam'ının devamını istemeliyiz. Ve onun İslam'dan faydalanmasını ve onun Allah katında Allah'ın kendisine razı olarak ulaşmasını istemeliyiz demiş. Arkadaşlar bu iki manada bu şekilde. Allah için sevmek ve Allah için buğz etmek imanın en sağlam kulbudur. Buhari'de geçen bir hadis-i şerifte böyle söylüyor. Kıyamet gününde kardeşler biliyorsunuz hiçbir gölgenin olmadığı o günde Rahman'ın arşının gölgesinde gölgelenecek 7 gruptan birisi kimdi? Birbirlerini Allah için sevenler, birleşmeleri Allah için olanlar, ayrılmaları da Allah için olanlardır diyor. Şimdi kardeşi sevmek nasıl olacakmış demek ki? Birleşmemiz de Allah için olacak, ayrılmamız da Allah için olacak. Yani birleştiğimiz zaman hayır üzere birleşeceğiz. Birleştiğimiz zaman Allahu Teala'yı birbirimize hatırlatmak için birleşeceğiz. Birleştiğimiz zaman birbirimizi Allah'ın rızasına ve cennete gidecek şeyleri elde etmek üzere birleşeceğiz. Ayrıldığımız zaman da ne yapacağız? Allah için ayrılacağız, hayır üzere ayrılacağız ve hayır üzere kalacağız. Böyle olduğunda kardeşler cennette hatta öyle nurdan minberler vardır ki hani böyle peygamberlerin ve şehitlerin bile hani bunlar kimlerdi yani peygamberler ve şehitler olmadığı halde bu kadar yüksek derecelere ulaşmış kimselerdir. Kimlerdir bunlar deyince yani onlar birbirlerini Allah için seven kimselerdir diye ne yapıyor? Kıyamet gününde böyle bir makama erişiliyor. Kardeşler onun için kendi nefsimiz için istemiş olduğumuz bütün hayırları kardeşlerimiz için de isteyeceğiz. Onlar hakkında hiçbir şekilde suizana, hasede, kalbimizde kin ve nefrete ne yapmayacağız? Yer vermeyeceğiz. Yani olur, insanlar bazen problem yaşayabilir, anlaşmazlıklar çıkabilir, çeşitli sıkıntılar olabilir insanların arasında. İnsanlar mesafeli olabilir.
Ama bu mesafe Müslümanlık hukukuna zarar vermemeli kardeşler. Çünkü bizi bir arada tutan ve bizi bir arada birleştiren şey nedir? Müslüman olmamızdır, İslam üzere olmamızdır. Ve İslam üzere olmamızın bizi zorunlu kılmış olduğu bir bağ vardır. Onun da asgarisi vardır. Yani asgarisi bir Müslümana bir kere hiçbir şekilde kin ve nefret besleyemeyiz. Hiçbir şekilde onun gıybetini, yani onun ırzını, onun mürüvvetini zedeleyecek bir şekilde konuşamayız. Onun gıyabında veya karşısına. Onun onurunu, izzetini, şerefini ayaklar altına alacak hiçbir fiilde bulunamayız. Tamam, olumlu şeyler belki yapmayabiliriz mesafeden dolayı ama bu hiçbir zaman bize olumsuz şeyler yapmamıza müsaade etmez. Bu İslam kardeşliğine aykırıdır. Yani asgari düzeyde Müslümanlığın gerektirmiş olduğu hukuku Müslüman olmasından dolayı bütün herkes hak eder. Ama insanların yakınları, çevresiyle olan ilişkileri ve şeyleri nedir? Birbirlerinden daha farklıdır. Burada daha fazla bir ilişki alaka olabilir. Ama hiçbir şekilde Müslümanlığın, İslam'ın gerektirmiş olduğu asgari hakkını yapamayız, çiğneyemeyiz. Mesela bununla alakalı işte Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bir gün <clears throat> diyor ki biraz sonra diyor biri girecek. Diyor ki o kişi cennetliktir diyor. İşte oradan birisi bir geliyor böyle saçı sakalı böyle dağınık, işte abdest almış, üzerlerini su sıçramış falan. Ondan sonra sahabeden birisi onu takip ediyor. 3 gün yanına misafir oluyor. Bakıyor yani ne amel edecek diye. Gece namazına bakıyor, öyle çok hani abartılacak bir namaz kılmıyor. İşte gündüz ibadetine bakıyor, öyle abartılacak bir şey yok. Diyor ki ya sen diyor yani Resulullah sallallahu hakkında Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz böyle buyurdu. Yani sen ne yapıyorsun? Yani o diyor ki yani ben hiçbir Müslümana karşı kalbimde hiçbir şey taşımam. Bakın bu çok büyük bir özellik yani. Yani Müslümanlara karşı ne olmak? Böyle kalbimizde bir sevgi muhafaza etmek ve onların hayrını murad etmek ve bu hal üzere bu hali koruyabilmek. Yani çünkü bakın hepimiz imtihandayız. Birbirimizle imtihandayız hem de. Yani burada en sevdiğimiz insanlarla biraz ticaret yapacak olsan farklı şeyler ortaya çıkıyor. Veya bir yola çıkacak olsan farklı şeyler ortaya çıkıyor, değil mi? İnsanların birbirine tahammül etmeleri gerçekten büyük bir imtihan. İşte İslam kardeşliği böyle bir şey. Yani Müslüman için kendini Müslüman kardeşinden tercih etmen, kendi nefsini Müslüman kardeşine tercih etmen, ondan gelecek sıkıntılara göğüs germen ve onlara tahammül etmen, onun kusurlarını ve ayıplarını ne yapman, kapatman, Müslümanların ayıplarını kapatmada gece gibi olman. Değil mi? Ve ondan hep hayırla bahsetmen. Yani bunlar gerçekten tahammülü zor şeyler ama mükafatı çok büyük şeyler. Rabbim bizi layıkıyla kardeşleri seven kimselerden ve o makamlara ulaşan kimselerden eylesin. Ve ahiru davana elhamdülillahi rabbil alemin.